Mesela o yabancılar geliyor ya, götürüyor mesela, çekiyorlar.
Konacık'ta Konacık Belediyesi'nin destekleriyle ikinci el pazarı kurulmaya başlandı. Her hafta cumartesi günü kurulacak olan ikinci el pazarında vatandaşlar kendilerinin kullanmadığı ancak başkasının kullanabileceğini düşündükleri eşyalarının satışını yapıyorlar. Konacık pazar yerinde ilk defa kurulan ikinci el pazarına vatandaşlar hem alışveriş hem de satış için yoğun ilgi gösteriyor. Pazarda ayakkabıdan pantolona, etekten elektronik eşyaya kadar birçok ürün satışa sunuluyor. 38 yıldır Bodrum'da yaşayan ve ikinci el pazarında esnaf olan Nesrin Özbaylan, Konacık'ta ilk defa ikinci el pazarı kurulduğunu ifade ederek şunları söyledi.
Her pazar, cumartesi kurulacak, evet. Yani insanların alım gücü azaldıkça daha çok ilgi artıyor. Yani çünkü bizim sıfır malımız da var. Sıfır malımızı da 3 liraya 1 liraya veriyoruz. Yani mağazadan almış olsa atıyorum eşortmanı ne kadar ucuza da alsa 10 liradan aşağı alamaz. Ama bizde 1 lira 2 lira yani. Onun için avantajlı insanlar için. Yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bizim için de ek bir gelir oluyor.
İkinci el pazarını ilk başlatanlardan olan ve 20 yıldır bu işi yaptığını ifade eden Fevzi Topsa şöyle konuştu.
Daha önce başlattığımız zaman her hafta bir bölgede açıyorduk. Daha sonra katılımcılar azaldığı için sadece Bitez pazarında kaldık. Bunu genişletmek de istiyoruz aynı zamanda. Şu anda sadece Bitez'de burası var. Bu şekilde hem halkımıza ucuz bir şeyler, yani kendilerinin ürünleri daha ucuza alabilecekleri bir yer temin etmek için buradayız. Hem de insanlar bir takım şeylerden faydalansın. Yani eskilerini değerlendirsinler. Bir şekilde de para kazansınlar istiyoruz. Bununla ilgili yaklaşık 150 kişi var. Bunun daha da çoğalacağını düşünüyoruz. Çünkü talep çok, isteyen insanlar çok. Burayı ilk defa bu hafta açıyoruz. Ona rağmen neredeyse pazar doldu gibi yani. Her cumartesi burada olacağız kısmet olursa.